Evet.
Aday meslek memuru. Doğru mu?
Doğru.
Üç şey istiyorum.
Biz böyle çalışmayız.
Üç şey.
Söyle.
Bir. O da gelecek.
O kesinlikle teşkilata giremez. Ve umarım sen ona bu konuşmadan...
Hayır, hiçbir şey söylemedim. Tek kelime bile. Ve kastettiğim teşkilat değil. Cezasının kaldırılmasını istiyorum. İstanbul'a dönecek çünkü karısı hamile ve...
Tamam, bunu halledebilirim. Başka?
Bir şey var. Bir tür bela.
Söyle.
Bir kız var. Adı Raya Molovski. Ve sanırım bunun babası biraz sinirli bir adam ve...
Molovski. Sen şu enerji devi Kemko'nun sahibi olan aileden mi söz ediyorsun?
Evet, enerji. Yani kızdan biraz enerji aldım. Ya da elektrik, her neyse.
Tamam, anladım, anladım.
Neyse işte, adam Kemko'nun başkanı. Ve sanırım bizim Raya'yla olan yakınlaşmamızı
Ne? Sen Kemko başkanının kızıyla mı?
Ne? Abi sen Kemko başkanının kızını mı götürdün?
Sen orada bekle.
bu konuyu nasıl ifade ettiğinize bağlı.
Ve Molovski'nin adamları peşinde. Tamam. Sanırım bunu da halledebilirim. Üçüncüsü?
Yarın ben buradan çıkıp İstanbul'a döneceksem... Yani nasıl denir buna, biraz görkem, biraz büyük atmak lazım değil mi? Bu benim hayatımın en önemli günü ve
Ne istiyorsun dedim.
69 mümkünse kırmızı ve manuel versiyonu. 350 kübik inç motor ve Edelbrock karbüratör.
Terhis işlemleriniz akşama bitecek. Yarın söylenen saatte söylenen yerde ol. Bir dakika bile gecikme.
Mas tamam mı? Tamam değil mi?
Gecikme. Bir de şu dişlerini fırçala.
Umduğunuz gibi mi geçti Meryem Hanım?
Onu dövmemek için zor tuttum kendimi. Denk bulabilir miyiz?